Sevgili Kahveyda izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ekim ayının son günleri. Ee, yeni bir aya giriyoruz, Kasım ayına. Kasım öngörülerimizi yapacağız tarot ve kahve olarak. Bu ay tekrar çekilişlerimiz başlayacak. Ee, izlediğiniz herhangi bir videonun altına çekiliş yazmanız, kuraya katılmanız için yeterli olacak ama öncesinde e, kanala abone olmanız gerekmektedir. Kurada çıksanız bile aboneliğiniz yoksa eğer geçerli sayılmayacaktır. Ee, Kurada çıkan iki kişiye özel açılım yapıyorum. Tarot ve kahve olarak hepinize bol şanslar diliyorum. Kişisel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sağlıklı, huzur, huzurlu, güzel bir ay diliyorum. Ee, sevgili terazi burçları, yükselen teraziler, ay ve güneş burcu terazi olanlar, sizlerle devam ediyoruz. Evet terazi burcu. Sanki böyle bir dönemdir kafanız daha sakin, e, sıkıntılarınızı arkanıza almışsınız, problemlerinizi çözmüşsünüz. E, varsa eğer gerçekten böyle bir e, üç rakamı görüyorum. Bu üç haftadır sanki veya bir üç vakittir süren bir durum var. Yoldan alacağınız hemen, çok uzun bir yol değil, kısa yola bağlı bir haber var. Sizin de böyle bir e, aniden bir korku yaşamanız, bir evham yaşamanızla alakalı şöyle göstereyim size. Böyle bir yüreğinizde bir e, hoplama olacak. Umarım sevinçli güzel şeyler için aldığınız haberlerden dolayı, bu heyecandan dolayı olsun, sıkıntıdan dolayı olmasın. üç ve yedi rakamı otuz yedi olarak geçebilir. Ee, üç rakamını temiz gördüm ama yedi rakamıyla alakalı böyle birazcık sıkıntı yapabilirsiniz. Çok aydınlık bir haber alacaksınız. Bir silahtan sesli bir haber alacaksınız. Alacağınız haber çok aydınlık, temiz bir haber. Fakat aynı zamanda da e, sizde böyle birazcık kaygı yaratabilir. Ee, Ali yazıyor burada ama sanki Ali ve altı rakamı bir araya gelmiş fakat çok temiz gözüküyor. Ee, böyle köşegenli bir balık var. Bir haber alacaksınız, bir sevinç yaşayacaksınız. Çok çok mutlu olacağınız bir konu bu, öyle diyebilirim size. Ciddi anlamda beklemediğiniz bir haberle karşılaşacaksınız ama çok da sevineceksiniz. İlerleyen günlerde, yani Kasım'ın ilk haftası diyebilirim veya üçünden beşinden sonra bir zaman diliminde böyle bir karışıklık yaşayacaksınız. Böyle bir e, Koşuşturmalı günler yaşayacaksınız, hareketli günler yaşayacaksınız, yoğun. Sanki böyle bir şeyler arka arkaya gelecek ama böyle bu sürecek olay bir dönem gibi gözüküyor. Yani bir hafta, on gün, bilemediniz on beş gün kadar sürebilir. Evet, şöyle baktık mı on beş gün kadar. Hem gelen gidenlerle alakalı hem gitmeniz gelmeniz gereken yerlerle alakalı arka arkaya konular olacak. Bir böyle haber alacaksınız, iki kişinin ağzından alacaksınız. Bu aldığınız habere çok şaşıracaksınız. Kendinizi böyle geriye atacaksınız sanki e, aldığınız haberden dolayı diyebilirim size. Kocaman iki tane M harfi yan yana duruyor. M harfiyle alakalı bir konu da aynı zamanda e, ya duyacaksınız ya gündemde olan bir şey olacak, işiteceksiniz, bilemiyorum. Bir e, hanede bulunmak zorunda kalacaksınız. E, çok fazla gitmek istemediğiniz bir yerde bulunabilirsiniz. Dört kişi e, görüyorum ben burada. E, bunun dışında da hanenize gelecek olan birileri var. E, bu gelecek kişiler iki kişi ayrı, dört kişi ayrı, tek kişi ayrı. Böyle bir şey olacaksınız. Böyle nasıl anlatayım size? Ee, organize olacaksınız. Yani gitme, gelme, görüşme gibi. Ama bunlara baktığım zaman da hani şey, bir kısmında bir ferahınız var. Bir kısmı sanki zorunluluk gibi gözüküyor. Bu da sizi birazcık gerebilir. Ee, birazcık böyle şey agresif olabilirsiniz. Asabi olabilirsiniz diyebilirim. Akrabalarla alakalı, aileyle alakalı bazı konular söz konusu gözüküyor. Bir mahkemeyle alakalı konu, kafanızda kocaman bir soru işareti, devlet kapısı, burada kocaman bir T C var. Bununla alakalı bazı haberler e, sizde birazcık gerilim yaratabilir. İşle alakalı bir konu, yoğun bir ortam. Eğer çalışıyorsanız çok yoğun bir ortam. Yani çalıştığınız işinizin birazcık ağırlaşması mı diyeyim, kalabalıklaşması mı diyeyim ama böyle bir ortam. Eğer iş arıyorsanız bununla alakalı da böyle e, bazılarının bekleyiş içerisinde olması, bazılarının da eğer yeni bir işe girdiyseniz memnuniyetsizliğinizi görebiliyorum. Öyle söyleyebilirim. Bir karmaşanın içinde kalmayı e, görebiliyorum. Sanki birazcık e, ağır gelebilir, yoğun gelebilir. Adının içinde Y harfi ve E harfi olan bir insandan temiz bir haber alacaksınız. Bir ayakla alakalı, bacakla alakalı, ayağın ön kısmı çıkmış bilek kısmına doğru. Böyle birazcık dikkat edin. Kırık çıkık olayları, ufak tefek ev kazaları da olabilir. Bununla alakalı bir konu görüyorum. Bir bayanla karşılıklı bir konuşma yapacaksınız. Bu karşılıklı konuma, konu, konuşmada da böyle ufak bir gerginlik var.
Ama böyle sonrasında hemen sanki toparlayacaksınız ama bu konu her neyse böyle kafanıza bir soru işareti şeklinde takacaksınız. Yani neden böyle oldu, neden şöyle oldu gibilerinden. Çünkü şaşıracağınız bir insandan sanki duyacağınız bazı şeyler böyle sizi gerebilir. Parayla alakalı e, ufak ufak paralar görüyorum. Elinize geçecek ufak ufak veya hanenize girecek ufak paralar. Fakat alım satımla alakalı, almak satmakla alakalı, kendinizle alakalı, e, parayla alakalı konularınız gündemde olacak. Büyük bir sıkıntı görmüyorum. Problem görmüyorum. Sadece birazcık dengede tutmakla ama dengede tutmak amaçlı böyle kafanızdan zaman zaman endişe yaşıyorsunuz diyebilirim. Gerçekten e, aydınlıklarınız var. Sevinçleriniz var. Onları yaşayacaksınız ama sadece dediğim gibi bir on on beş günlük süreçte de yoğun karışıklıklar ama bu karışıklıklar çok şükür hastalık, sağlık anlamında değil. Sadece birazcık böyle koşuşturmalı günler diyebilirim size. Oo, çok güzel bir kelebeğiniz var. İki ayrı konuda iki ayrı sevinç yaşayacaksınız. Birazcık tedirgin olduğunuz bir konu olabilir bu. Hemen kan bağınızdan bir insanla konuşacaksınız. Aynı zamanda böyle birilerinin bir kalp işini duyacaksınız. Yeni başlayan bir ilişkisini veyahut da var olan ilişkinin ileriye doğru gittiğini, bunlarla alakalı ama bu haberlerin hepsi sevinçli. Bir haber duyacaksınız. Duyduğunuz haber böyle anında gözleriniz dolacak. Böyle bir e, ağlayacaksınız birkaç damla ama o kadar güzel mutluluk gözyaşı ki böyle havada kalmış. Çok da sevineceksiniz. Yani sevineceğiniz bir konu sizi duygusallaştıracak sanki. Onun gibi bir şey düşünün. Mutluluk gözyaşları. E, hepimiz mutluluk gözyaşları dökelim. Bence en güzel şey. Evet, bir telefon alıyorsunuz. Telefonda da çok güzel bir haber alıyorsunuz. Birileriyle görüşebilirsiniz, bir ortama girebilirsiniz, resmi bir yere gidebilirsiniz. Bir evrakla alakalı, belgeyle alakalı bir konunuz olabilir. Hatta bu belge için böyle bir, iki, üç birkaç yer e, gezebilirsiniz. Eğer bir bu iş başvurusuysa veya bir sınavla alakalı konuysa bunlarla koşturma, bunlarla alakalı koşturma olabilir. Bunun dışında imza ile alakalı konular var. Yani bir yere değil de böyle birkaç yere atılacak imzalar var. Ama bunlar hep temiz gözüküyor. Sevinçle yapılacak şeyler, istekle yapılacak şeyler. Hani zorunluluktan dolayı atılan bir e, imza değil, öyle söyleyeyim size, karamsar değil. Terazi burçları sizin de böyle zaman zaman e, bu ağırlık olayınız, göz ve nazar olayınız böyle geldiği zaman sanki zincirleme gibi geliyor. Bir dönem rahatlıyorsunuz. Sanki arkasından tekrar böyle bir ağırlığa maruz kalıyorsunuz. Yıldızınız sanki son zamanlarda birazcık düşmüş gibi. Ee, Yani zaman zaman bu enerji olayları sizi yokluyor ve birazcık sıkıntıya sokuyor diyebilirim. Çok güzel bir kalp olayı. Ee, evliyseniz eğer eşinizle yaşayacağınız ve sevineceğiniz, kendi aranızda konuşacağınız güzel bir olay. Bekarsanız da alacağınız bir evlilik teklifi. Kesinlikle e, kalbinizde kimse yoksa kalbinize girecek yeni bir insan ve devam edecek bir ilişki görebiliyorum. Sonrasında iki ayrı toplu parayla alakalı bir konuşma yapıp büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Ee, çok düşünüyorsunuz. Kafanızı böyle çok meşgul ediyorsunuz, çok düşünüyorsunuz. Yoruyorsunuz kendinizi, onu söyleyebilirim ama e, güzel düşünceler, temiz düşünceler, öyle söyleyeyim size. Kasım ayı. Evet, bir fırsat, bir şans, hatta bu çifte fırsat. Birini düşünürken iki fırsatın bir arada gelmesi e, gayet güzel. Ama bununla alakalı da böyle yaşadığınız bir tecrübeden dolayı böyle kendiniz bir gergin hissetmeniz. E, devletle alakalı, babayla alakalı, aile büyüğüyle alakalı bir konu, parasal bir mevzu, uzaklardan gelecek bir haber, yurt dışı ile bağlantınız varsa e, bununla alakalı haberler temiz gözüküyor. E, bir kadın, o kadınla alakalı parasal bir mevzu e, gayet güzel gözüküyor. Sadece kafanızı karıştıran bir konu mevcut gözüküyor. Bunda da böyle kararsız kalabileceğiniz, hatta gece uykusuzluğu yaşay- yaşayabileceğiniz, bekleme süresi sizi sıkıntıya sokabilir. Bunlarla alakalı bir konu ama bir tamamlanma süreci görüyorum ben. Bir şeylerin tamamlanması, e, terfi etmek olabilir, tebrik edilmek olabilir, e, bir belgeyle alakalı olabilir bu konular. Ama böyle bir iki şeyi kafanıza takacaksınız. Böyle bu kendiniz böyle bunu bir yoracaksınız. Bir hayalinizde canlandıracaksınız. Kendi kendinize gerilim yaratıp uyuyamayacağınız birkaç gününüz var. Ama dediğim gibi dışarıdan gelen küçük bir etki sizin kafanızda oluşturduğunuz büyük bir etki. Bundan dolayı yaşayacaksınız diyebilirim. Efendim, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bu ayki kuramıza katılmayı da unutmayın. Ee, kişisel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Ee, merhaba sevgili akrep burçları. Ee, bugün Kasım ayı öngörülerimizi yapacağız. Tarot ve kahve olarak. Yükselen akrepler, ay ve güneş burcu akrep olanlar, sizlerle devam ediyoruz. Evet akrep burçları, böyle bir şeyleri oturtturmaya çalışıyorsunuz. Birkaç konuyu kafanıza koymuşsunuz, onları düşünüyorsunuz. Kendi kendinizi birazcık yorduğunuzu görüyorum. Ama son zamanlarda sanki yoğun böyle bir yük sırtınıza binmiş, sorumluluklarınız artmış. Bunlarla böyle bir şeyleri dengeye oturtmaya çalıştığınızı görüyorum.
Bazılarınız işle alakalı sanki e, bir beklenti içerisindeler. Bu beklenti için bir süreç vermiş, vermişler, onu bekliyorlar. Bekledikleri şeyler olmazsa eğer kafalarında yeni bir işle alakalı e, düşünceler olduğunu görüyorum ben. Aile hayatıyla alakalı bazı e, akreplerin, evli olan çiftlerin e, birazcık böyle yoğun günler yaşadığını, birazcık fikir ayrılıklarının olduğunu, parasal anlamda bazı sorunların olduğunu, bütçeyle alakalı bir dengesizlik olduğunu, bundan dolayı toparlamaları gereken bir süreçte her iki tarafında agresif olduğunu, e, ufak tartışmaların yaşandığını söyleyebilirim. E, bazı böyle akrepler sanki bir şeyin içine girmiş de çıkamıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. E, birkaç şey aynı anda yaşıyor olabilirsiniz. Aslında kafa kafaya verdiğiniz vakit e, veya kafanızı toparladığınız vakit böyle her şeyin içinden çıkabiliyorsunuz, bir çözüm yolu bulabiliyorsunuz. Sanki son günlerde birazcık böyle kendi kendinizi yormuşsunuz gibi. Evet, yorgunluklarınız var, bazı yaşadığınız konular var ama birazcık büyütüyor musunuz, abartıyor musunuz veya size mi çok büyük geliyor bunlar? Bilemiyorum, aşamayacağınız sıkıntılar değil bunlar. Zaten bunlar bir süreç. Yani bu süreç sanki bir müddettir devam ediyor ama kısa zamanda da sonuçlanacak gibi gözüküyor. Sadece çok büyük bir soru işaretiniz var. Ee, bu soru işaretinin içinde adında veya soyadında M harfi olan akrep burçları özellikle koca bir soru işaretini kafanıza almışsınız. Kendinizi sürekli sorguluyorsunuz. Bazı konularda memnuniyetsizliğiniz ve mutsuzluğunuz var. Bunlardan dolayı sanırım kendinizi sorumlu tutuyorsunuz. İlerleyen günlerde güzel bir ferah, temiz, aydınlık bir haber alacaksınız. Ee, bu haber sizi birazcık rahatlatacak, birazcık toparlatacak diyebilirim. Parayla alakalı bazı konularda, bütçeyle alakalı konular e, sanki önümüzdeki bir iki üç ay devam edecek. Ocak ayı itibariyle, yeni sene itibariyle bir şeyleri toparlayıp düzene koyabileceksiniz. Ev yazıyor burada kocaman. Evle alakalı iki tane konu gündeminizde olacak. Sıkıntılı değil bu. Karşılıklı konuşacağınız şeyler diyebilirim. Aile büyükleriyle alakalı bir gerilim yaşayabilirsiniz. Ee, partnerin ailesi olabilir, eşinizin ailesi olabilir, kendi aileniz olabilir ama anne, baba veya işte anneanne, dede, babaanne, dede olabilir. O insanlarla alakalı böyle bir yoğun konuşmalar olacak. Bir şeyler almakla alakalı e, girişimleriniz olacak. Aslında bir şeyler derken böyle bir liste yapılmış, sanki o listeyi tamamlamak adına, eksikler adına bir liste yapılmış ama uzunca da bir liste gözüküyor. Bununla alakalı böyle bir almakla alakalı durumlarınız var diyebilirim. Arabanızla alakalı yolda kalmak, ufak bir rahatsız kaza geçirmek, e, böyle bir ani bir şey yaşayabilirsiniz arabayla alakalı. Birisi de bunu yapacak olabilir, duyabilirsiniz ama çok basit bir şey, küçük bir şey diyebilirim. Ben daha çok böyle yolda kalmak, yolda arabanın arızalanması gibi bir şey düşünüyorum. Bunun gibi bir konu var.
Bir aile büyüğünüzle alakalı bir konuşma yapacaksınız. Sanki o insandan akıl almak, fikir sormak gibi bir konu. E, ferahlı da bir haber alacaksınız veya size bu konuda yardımcı olacaklar. E, üç dört kişi bir araya geleceksiniz, ferahlı bir ortam. Bir yemeğe davet edilebilirsiniz veya evinizde bir yemek verebilirsiniz. Bununla alakalı da böyle bir e, konunuz gündeme gelecek. Bir e, yurt dışı ile alakalı seyahat, yurt dışı ile alakalı yolculuk, e, bununla alakalı bir konu gündeminizde olacak. Ama bunun dışında yurt dışı bağlantılı iş yapıyorsanız eğer kesinlikle e, çok büyük miktarlar değil, çok küçük miktarlarda değil elinize para geçeceğini söyleyebilirim. Evet, dört rakamlı bir paranın geçmesi elinize, dört var bu paranın içinde ama kesinlikle bir yabancı para. Kesinlikle bu para geldikten sonra bir ferah yaşayacaksınız. Bunun dışında kredi kartı ile alakalı, banka ile alakalı sorun yaşayanlar, bundan dolayı da böyle bir kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Bir ödeme ile alakalı daha doğrusu diyeyim. Ama devlete dayanıyor ucu. Bununla alakalı da bir konu var. İş arkadaşlarınızla alakalı işten çıkan, çalıştığınız yerde işten çıkan, iş ayrılığı yaşayacak bir insan söz konusu. Kendi evinizin taşınması veya iş yerinizin taşınması ile alakalı da bir durum yaşayacaksınız. İş yeri veya evle alakalı bir durum. Bu yer değişikliğini gösteren bir konu gibi gözüküyor. Baş ağrısı mı çekiyorsunuz sevgili akrep burçları? Sağlığınızla alakalı böyle bir baş bölgesiyle alakalı mı? Daha çok sanki baş ağrısı gibi duruyor. Bir durum yaşayabilirsiniz. Sıkıntılı değil. Ama böyle birkaç gün üst üste bir baş ağrısı da çekebilirsiniz diyebilirim size. Enerjiniz, modunuz böyle düşük. Kendinizi böyle bıraktım bırakacağım gibisiniz. Sürekli sanki istirahat etmek, uzanmak, yatmak, bunun gibi böyle bir düşünce içerisinde oluyorsunuz. Bazılarınız çok yoğun çalışıyor. Bazılarınız gerçekten eğitim, öğretim anlamında yoğun çalışıyor. Sanırım bunlardan dolayı diyebilirim. Üç ayrı haberiniz var, üç ayrı konunuz var. Üçü de çok aydınlık. Bir e, tiyatro gibi ortama gidebilirsiniz. Canlı bir yerde bulunabilirsiniz. Çünkü alkışlıyorsunuz. E, bu bir konuşmayı da alkışlamak olabilir, bir tiyatroda olabilir. Dediğim gibi böyle bir ortamda bulunuyorsunuz. Bunun dışında size verilecek bir hediye, size alınmış bir şey şahsınıza. Bundan dolayı da bir mutluluk, bir sevinç yaşayacaksınız. Böyle bir sarılma, kucaklaşma olacak diyebilirim. Bir bayan var böyle, o bayandan hiç hoşlanmıyorsunuz. Sanki enerjisini de sevmiyorsunuz, kendisinden de hoşlanmıyorsunuz ama o bayanla görüşmek durumunda kalabilirsiniz. Hani burada bir mecburiyet var diyebilirim. Çevrenizden bir insan olabilir.
Bir konunun e, böyle konuşulmasını istemediğiniz bir konuyu sanki kapatacaksınız. Bu konuyu tekrar konuşmayalım, tekrar gündeme gelmesin bir müddet diyebilirsiniz. Onu söyleyebilirim size. Müzikle eğlenceli bir yerde bulunabilirsiniz. Müzik notaları var çünkü. E, temizde bir yer gözüküyor. Tırnak ve parmakla alakalı bir konu yaşayabilirsiniz. Tırnak ucu, parmak kısmı. E, dikkat edin, ufak tefek bir sorun da olabilir. Sevgili akrep burçları, kararsızlıklarınız var. Karar almakta zorlanıyorsunuz. Bir karar vermekte zorlanıyorsunuz. Kafanızda bazı iş planları var, iş projeleri var. Çalıştığınız işi bırakıp kendi işinizi yapmakla alakalı veya iş değiştirmekle alakalı burada bir kaygı görüyorum ben. Bunu sanki ilerleyen aylarda daha çok gündeme getireceksiniz. Hep kafanızda bir durum olarak gözüküyor. Bir seyahatiniz olabilir, denizli bir yere gidebilirsiniz. Bir anahtarla alakalı düşüncesi konusu olanlar, erteleyenler veya risk almaktan korkanlar o anahtarla alakalı konuyu ilerleyen dönemlerde ön plana çıkarabilirsiniz. Ee, aynı zamanda. Evet. Kasım ayı Akrep Burcu. Evet, bir fırsat yakalayacaksınız. Bir fırsat beklerken çifte bir fırsat, eğitim hayatınız veya iş hayatınızla alakalı bir konu. İki kişinin arasında geçecek çok güzel bir konu. Ee, bir yer değişikliği, bir yere gitmek, özellikle denizli bir yere gidebilirsiniz. Ufak bir kaçamak yapabilirsiniz kısa bir gün. Devletle alakalı güzel konularınız gündemde olacak. Parayla alakalı gelişmeleriniz olacak. Yurt dışı bağlantılı konularınız da olacak aynı zamanda. Ee, gayet güzel çıktı akrep burçları. Birazcık kendi kendinizi siz sıkıştırmışsınız. Bir, bazı sorumluluklar size sanki ağır gelmiş. Bundan dolayı yaşadığınız böyle durumlar var ama e, her şey gayet güzel yoluna girecek. Temiz gözüküyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu ay bir çekilişimiz var. Çekilişimiz tekrar başladı. İki kişiye ücretsiz tarot ve kahve açılımı yapacağım. Bunun için izlediğiniz videonun altına çekiliş yazmanız kuraya katılmanıza yeterli olacak. Ancak aboneliğiniz gerekmektedir. Eğer abone değilseniz kurada çıksanız dahi geçerli olmayacaktır. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Özel ve kişisel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.